Melis, sen ne zamandır görmüyorsun anneanneni?
Vallahi çocukluğumda birkaç defa görmüştüm. Babaannem gibi değil o. Annemle sürekli tartışıyorlardı, kavga ediyorlardı. Küsmüşlerdi. Arda'nın söylediklerini de duydun. Kim bilir daha bilmediğimiz neler var.
Üzücü. Yani hayatta varlığını bildiğin bir büyüğünün olması insana güven verir sonuçta.
Babaannem dışında kimse de hissetmiyorum öyle bir şey. Azra. Seninle böyle bayağıdır oturup doğru düzgün konuşamadık. Benim sana söylemem gereken bir şey var.
Neymiş?
Kadir.
Melis, hani o defteri kapatmıştın?
Evet, evet öyleydi. Ama sonra bir şeyleri öğrendikten sonra ona haksızlık ettiğimi anladım.
Ne öğrendin? Melis söylesene, ne öğrendin?
Kadir çok hasta.
Nasıl yani? Ne demek hasta?
Basbayağı ölümcül hasta işte. Benden kaçma sebebi de buymuş.
Sen nereden duydun bunu? Kim söyledi sana bunu?
Takip ettim. Hastaneye gittim. Doktoruyla konuşurken duydum.
Belki sandığım kadar ciddi bir şey değildir. Yani teşhisi neymiş bu? Neymiş bu hastalık, duydun mu?
Bilmiyorum.
Emin değilsin yani.
Hayır, eminim. Kulaklarımla duydum, öyle söyledi.
Gel. Hasta raporları. Teşekkür ederim. Hemşire hanım bir de bakar mısınız? Ben telefonumu sizin oralarda mı unutmuşum? Tabii.
Melis, ben çok üzgünüm gerçekten.
Azra ona bir şey olursa ben yaşayamam. Ne yaparım?
Tamam, tamam.
Ya şu, şu telefonu açsana. Çalıp duruyor, aç. Susmadı bir türlü.
Yok, boş ver çalsın Cenk'in telefonu. Doğru olmaz benim bakmam.
Ya aç, aç gitsin. Susmayacak belli ki, aç.
Alo Defne ben. Dün sizi öyle görünce biraz merak ettim de.
Pardon anlamadım.
Pardon, yanlış aradım ben sanırım, kusura bakmayın. Gel.
Deskte unutmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Numara da doğru.
Kimmiş?
Yanlış numara, bir kadın açtı.
Ay, ararken görmüyorum o numarayı. Of, ay ben de sataşacak yer arıyorum.
Ya ben bu, bu Kadir meselesinden çok emin olamadım ama emin misin sen?
Ben doktorla gidip konuşacağım Azra.
Ya Melis sakın yapma öyle bir şey. Hem sana niye bilgi versin ki? Ne deyip konuşacaksın?
Arkadaşıyım derim, kuzeniyim, akraba... Ya bir şey söylerim. Dayanamayacağım, böyle olmaz. Yani kadını daha önce de tanıyorum zaten. Kahve falan içmiştik ayaküstü.
Ya sana anlatmadan önce gidip Kadir'e söylerse? Bak hiç iyi olmaz, yapma bence, gerek yok.
Konuşursa konuşsun, benim umurumda değil. Böyle bekleyemem vallahi, duyarsa duysun. Yarın gidip öğreneceğim.
Yarın nereye gidiyorsun ya Melis Hanım?
Şey, ee, şeye gideceğim, okula. Hoca notları açıklamış da düşük almışım, öyle beklemiyordum. Bir gidip konuşayım diyorum.
İyi, yarın benimle şirkete de geliyorsun.
Şirkete mi? Neden?
Yarın öğrenirsin.
Peki.
Ha Cenk şey, çayını koyduk. Bekledik seni. Neredesin sen? Soğudu işte çayın.
Annemle konuşuyordum ya yukarıda.
Nasıl durumu?
İdare eder.
Bizi bir daha bu kadar üzmemesini de söyleseydin.
Melis tamam, açık açık konuştum işte. O da pişman. Ağlayıp duruyordu.
İyi yapmışsın. Bayağı bir morali bozuktu. Umarım toparlamıştır.
Umarım.
Ben de çok üzüldüm. Ya ama bizi o kadar kızdırdı ki.
İyi tamam, sen de üzülme artık. Atlatacağız.
Ha Cenk, bu arada telefonun çaldı da ben de açmak zorunda kaldım.
Ben açmasını söyledim Azra'ya. Kızma. Neyse ben şunları Arda'ya götüreyim.
Kim aramış ki?
Şey isim yoktu, kayıtlı değildi yani. Son aramalarda vardır. Yanlış numaraymış zaten. Defne mi ne öyle biriydi. Bir şeyler dedi, kapattı sonra.
Ha. Yanlış numaradır tabii ya. Ben şunu bir şarja takayım geleyim bana.
Çay içer misin? Tazeleyeyim mi?
Olur, tazele geliyorum hemen.
Tamam.